Hepinize merhaba, ben Fikoloji. Bugün sizlerle beraber Dreamstar A beş Android inceleme videosu çekeceğiz. Aynı zamanda ku-, kullanımını da anlatmaya çalışacağım size. Öncelikle cihazın teknik özellikleriyle başlayalım. Cihazımız kutu içeriğinden uydu alıcımız çıkıyor. Ayrıca sesli komut ve Air özellikli kumandamız çıkıyor. iki adet pil, on iki volt bir amper adaptör, kullanım kılavuzu ve bir tane de H D M I ile bize geliyor. Ürünün özelliklerinde ise on altı gigabayt depolama, dört gigabayt işletim sistemi, on iki gigabayt ise kullanıcıya sunulan alan olarak karşımıza çıkıyor. Android dokuz nokta sıfır işletim sistemi mevcut. dört çekirdekli işlemciye sahip, iki gigabayt D D R üç RAM mevcut. Wi-Fi olarak iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz şeklinde, e, kablosuz kullanım sunuyor. Ayrıca kablolu bir şekilde de internete giriş sağlayabilirsiniz. D V B S ve D V B S iki X şeklinde uydu alıcısı mevcut. Cihaz üzerinde güç tuşumuz, kanal değiştirme tuşlarımız, hemen altında da kart girişimiz mevcut. Arkasında ise av girişi, kart okuyucu, H D M I, LAN portumuz, S P D F, D C on iki volt girişimiz ve tunerimiz mevcut. Ürünün hemen sağ tarafında bir tane U S B iki nokta sıfır, bir tane de U S B üç nokta sıfır girişimiz mevcut. Cihazımızın Bluetooth'u mevcut. İnternet üzerinden Android uygulamalar yükleyebiliyorsunuz. Android sürüm ve kanal güncellemesi otomatik bir şekilde yapmaktadır. Kumandasında sesli komut tuşu mevcut demiştik. Ayrıca Air Mouse özelliğiyle kullanım kolaylığı sağlamaktadır. iki nokta dört gigahertz wireless özelliğiyle çalışan kumanda çok stabil olmasa da alıcı gözü görmeden çalışması bakımından kolaylık sunduğunu belirtebiliriz. Netflix'te içeriklerimiz bin seksen p, YouTube'da dört K, Amazon Prime'da dört yüz seksen p şeklinde, e, diğer uygulamalarda da aynı şekilde Puhu T V, Blue T V şeklinde de mevcut. Kısaca özelliklerinden bu şekilde bahsettikten sonra cihazın kullanımıyla alakalı bilgiler vermek istiyorum. Cihazımız açıldığında bu şekilde bir menü karşılıyor bizi. Sol tarafta televizyon, e, yayınlarını görebiliyoruz. Karşımızda da Smart portalı, yani Android portalı görebiliyoruz. Kumandamız bu şekilde karşımıza çıkıyor. En üstte kırmızı açma kapama tuşu. Kolaylık olsun diye T V'ye geçiş tuşumuz mevcut. Yine, e, fonksiyon tuşlarımız, Netflix, YouTube gibi kısa yollar, ayrıca ok yönleriyle, e, geçiş sağlayabilmemiz için tuşlar mevcut. Home tuşumuz yine Android platformuna geçiş için. Bir tane sesli komut tuşumuz, hemen altında Air Mouse tuşumuz, sağ tarafta kanal geçişleri, sol tarafta ise ses açıp kapama, aşağıda ise numaratik tuşlarımız mevcut. Kumandada eksik gördüğüm şeylerden birisi sürekli kullandığımız ileri sarma ve geri sarma. Bundan önceki cihazlarda var mıydı bilmiyorum ama, e, ben aktif kullandığım için, e, olmadığını görünce bir kere şaşırmıştım. Cihazı hatta birkaç haftadır evimde kendim kullanıyorum. Bu tuş olmadığı için biraz zorluk çektim diyebilirim. Sonrasında alıştığımı da belirteyim. E, cihazın Free I P T V şeklinde, e, iki yıllık ücretsiz bir şekilde I P T V'si ile kullanabiliyorsunuz. I P T V'de kullanımda bir zorluklardan birisi de şu mevcut olan kanal değiştirme tuşumuz. Bu tip uygulamalarda işe yaramıyor. Onun yerine yukarı ve aşağı yön tuşlarıyla kanal geçişlerini yapabiliyoruz. Bu cihazla alakalı Android televizyonlarda karşılaştırmasını yapacağız önümüzdeki zamanlarda. Onu da takip ederseniz kolaylık veyahut da hız bakımından hangisi tercih edilmeli yorumu size bırakacağım. Ben kendi evimde kullanmış olduğum M B yüz otuz S Vestel'in, e, anakartlı bir T V'si vardı. Televizyonda Smart portalı çok ağır olduğu için özellikle Netflix, YouTube gibi uygulamalarda ben Android Box'a geçtikten sonra gayet rahat bir şekilde kullanmaya başladım. Her zaman da diyoruz ki televizyonumuza Smart özelliğine para vermeyin. Bir tane Android Box ile desteği sağlayabilirsiniz. Bu şekilde hem kullanım kolaylığı hem de hız bakımından televizyonunuzu da yormamış oluyorsunuz. Kendiniz de televizyondan gayet zevk almış olabiliyorsunuz diyelim. Şimdi hemen şöyle T V platformuna geçiş yapalım. Bu şekilde T V uygulamasına geçtiğimizde sağdaki kanal geçiş tuşlarıyla kanal değiştirme işini yapabiliyoruz. Tepkime süresi gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Bunu belirtebilirim. Hatta şöyle yapalım. Cihazımızı kullanmaya başlamadan önce direkt bir tane, e, dikkatinizi çekmem gereken bir olaydan bahsedeyim size. Cihaz bu şekilde geldikten sonra ben renkler hoşuma gitmemişti. Hemen şuradan size de hazır yeri gelmişken göstermek istiyorum. Ayarlardan ekran çözünürlüğüne geliyorum. Şurada H D R ayarları var. Buna girdiğimde ayarlanabilir H D R dedikten sonra renklerde canlılık daha daha güzel oldu. Bu yüzden bu şekilde kullanmanızı öneriyorum. Ben de hemen yeri gelmişken daha başlamadan önce bu şekilde göstereyim. Siz de fark ettiyseniz renkler daha da canlı olduğunu belirtebilirim. Şimdi televizyon konumuza tekrardan geri dönelim. Ee, bildiğiniz üzere telif hakkı nedeniyle bütün yayınları veremiyorum. O yüzden Şu şekilde birkaç tane kanal göstermek istiyorum. Ee, normal televizyonun tepkime süresine göre gayet hızlı olduğunu belirtebilirim. Hemen şöyle OK tuşuna bastığımızda sol tarafta kanal listesi çıkıyor. Buradan yine kanal geçişlerini yapabiliyoruz. Altta yine kısa yol tuşları olarak favori ekle, sırala, bul şeklinde kısa yol ayarları mevcut. T V kanalları ile alakalı ayarları hemen sol taraftaki menü tuşumuzla yapabiliyoruz. Buradan anten ayarları, kanal düzenlemesini yapabiliyoruz. Şifre soruyor. Şifre dört tane sıfır arkadaşlar. Girdikten sonra en altta sil, taşı, atla şeklinde komutlar verebiliyorsunuz. E, gayet de kanal taşıması kolay. Buradan da görmüş oldunuz. Yine buradan E P G bilgisini çekebiliyorsunuz. P V R desteğimiz var. İsterseniz kayıt yapabilirsiniz. Yayınları bilginiz olsun. Şurada yine kart okuyucumuzla alakalı key aktivasyon, key menülerini buradan görebiliyoruz. Ee, burada eklenti ekle çıkar şeklinde bir tuş var. Buraya kısa yol olarak istediğiniz uygulamayı atayabiliyorsunuz. Burada da cihazla alakalı lisans, li-, dil ayarları, zaman dilimi, ekran ayarları, ağ ayarları, ses izi yani ses ayarları, kanal ayarları. Burada güzel özelliklerden birisi yine bilgi barı süresi şeklinde bir ayar var. Ee, aşağıda hani kanal değiştirdiğimizde vesaire bir ayar yaptığımızda menü barının ne kadar kalması gerektiğini söylüyor. Ondan ayar yapabiliyoruz. Kanal geçiş ayarlarımız, ebeveyn kontrollerimiz ve şifre düzenleme gibi seçenekler var. Sistem ayarları dediğimizde ise sistem ayarları dediğimizde ise cihazın komple ayarlarını görüyoruz buradan. Yine ağ ayarlarımızı, Bluetooth ayarlarımızı, hesaplar ve oturum, ekran ve ses ayarlarını, uygulamalar, cihaz tercihleri, uzaktan kumandalar ve aksesuarlar şeklinde ayarlarımızı buradan görebiliyoruz. Hemen şöyle ekran ve ses ayarlarına girdiğimizde buradan ekranla alakalı ayarları yapabiliyorsunuz. Hemen şuradan görüntü ayarlarından dört K altmış hertz şeklinde ayarlamış olalım. Cihazı ilk başta denemek için bin seksen p çözünürlüğe sahip diğer televizyonumuzda takmıştım. Görüntü alamamıştım. İlla ki bu ayarı düşürmem gerekti. Ondan sonra bağladığımda herhangi bir sıkıntı görmemiştim. Biraz önce bahsettiğim gibi H D R ayarlarından, e, ayarlanabilir H D R seçtiğinizde daha iyi görüntü verdiğini söyleyebilirim. H D R'da yine önceliği ayarlayabiliyorsunuz. H D M I C ayarları, e, a-, başarılı bir şekilde çalışıyor. Benim televizyonumda herhangi bir sorun yaratmadığını belirtebilirim. Burada yine ses ayarlarımızı görüyoruz. İstediğimiz ses ayarı varsa ses ayarlarını buradan yapabiliriz. Ben herhangi bir ayar yapmadım. Gerek de duymadım. Güç ayarı tuşu, cihazın güç tuşuna bastığınızda ne yapmaya karar verdiğinizi gösteren bir ayar.
Resim ayarlarından yine cihazla alakalı ekran tipini parlak, yumuşak, standart, spor gibi seçenekleri seçebiliyoruz. İsterseniz kendiniz manuel bir ayarda verebiliyorsunuz. Ekran boy oranı, e, cihazınızın görüntü olarak nasıl ekrana yansıtmak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben burada otomatikte bırakıyorum. D N R ayarlarını da buradan görebiliyoruz. Şimdi ayarlardan bahsettik. Uygulama ayarlarıyla buradan görüyoruz. Uygulama izinlerimizi vesaire buradan ayarlayabiliyoruz. Cihaz tercihleri dediği yine cihazın güncellemesi, ismi, e, kısaca cihazla alakalı bilgileri buradan görebiliyoruz. Hemen şöyle tarih ve saat ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz. Dil tercihlerimizi değiştirebiliyoruz. Klavye ve otomatik doldurma seçenekleri, ses ayarları, depolama ayarları, konum ayarları, güvenlik ve kısıtlamalar, sıfırlama ve diğer ayarlar şeklinde şöyle bütün ayarları da yani, e, aynı Android telefondaki gibi cihaz ayarlarını da buradan yapabiliyoruz. Şimdi şöyle I P T V'ye geçiş yaptığımızda biraz önce bahsettiğim gibi iki yıllık ücretsiz bir I P T V ile kullanım olanağı sağlıyor. Şöyle hemen bir film açtığımızda da işte bahsettiğim ayarda tam olarak burada gerçekleşiyor. Normalde kumandadan ileri geri sarma tuşuna kolayca basabilirdik. Burada ise yön tuşlarıyla ilerletebiliyoruz. Hemen sol tarafa geçerek ise canlı T V, film, dizi gibi kısa kategorileri de buradan görebiliyoruz. Hemen şuradan çıkış yapıp buradan YouTube içeriklerine erişim sağlayabiliyoruz. Arama vesaire buradan kolayca yapabiliyoruz. İstersek videoları izleyebiliyoruz.
Göre Jot panel biraz daha iyi olduğunu
Şuradan hemen sesli bir arama yapalım. Vestel Netflix. Sesli komut tuşumuz güzel çalışıyor ama Türkçe karakterlerde birazcık sıkıntı yarattığını belirtebilirim. Hemen şuradan dört K H D R demo videosu da bakalım.
Hemen şöyle geri çıkış yapalım. Air kumandadan bahsetmiştik. Air kumandada hemen şuradan mouse tuşumuza bastık. Karşımıza çıktı. Şu şekilde kontrolünü yaparak kolayca kullanabiliyoruz. Benim hoşuma gitti. Tek eksi yönü mevcut. Bazen farklı bir cihaz taktığımızda, yani flash bellek vesaire taktığımızda e, burası yuvarlak imlece geçiyor. Daha yavaş dolaşıyor ekranda. Tavsiye formu. Yine Air Mouse'da böyle kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Benim çok hoşuma gitti. Yani bunu dile getirebilirim. E, hatta şöyle söyleyeyim. Kanalımı takip edenler bilirler. Genelde Vestel cihazları inceliyorum. E, Vestel kumandalarında da bu şekilde işlevsel bir tane mouse çok çok güzel olur diye düşünüyorum. E, çok zor bir şey olmasa gerek. Koskoca Vestel bunu yapabilir herhalde. Air Mouse'u da gösterdik.
on dört kurala uyarak koronavirüsün
Hemen şuradan cihazla alakalı bilgilere bakalım. Şuradan Apps tuşuna bastıktan sonra yine buradan yüklediğiniz uygulamaları görebilirsiniz. Benim burada tek hoşuma gitmeyen şey iki sıra halinde olması. Yani bu ekranda olabilirdi. Niye böyle yapmışlar bilemiyorum. Aşağı doğru iniyorsun. Yani ben bir ara unuttum. Sağa gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Bir türlü gitmiyor. Sonra aşağı indiğimizde yine görebildiğimizi diğer uygulamaları söyleyebilirim. Ee, hemen şuradan Play Store'a girelim. Buradan yine oyunlar, uygulamalar yükleyebiliyoruz. Hemen şöyle Hızlı olduğunu belirtebilirim. Çok kısa sürede uygulamaları vesaire yüklediğini dile getirmek isterim. Tabii ki bunun internetinizle de alakası var. Ama e, mevcut televizyonumuzda, Android televizyon incelemelerimde bu şekilde hızlı yüklemediğini belirtebilirim. Neyse, şöyle hemen Play Store'dan da çıkalım. Bir internet hız testi yapalım. Şu anda beş gigahertz bağlantı hızına sahip olan modeme bağlıyım. Ekran yansıtmadan bahsetmek istiyorum. Ekran yansıtmamız mevcut. Fakat benim kendi telefonum olan e, Xiaomi Mi sekiz Lite'da e, ekran yansıtma gibi uygulamalarda sıkıntı yaşadım. Hemen şöyle. Bu şekilde bağlantıda bazen sıkıntılar oluyor. Benim telefonumda dört beş defa denememe rağmen bağlanmamıştı. Yine diğer telefonumda bağlandığını belirtebilirim. Şöyle tepkime süresini de göstermek istiyorum size. Ben birkaç tane film açtım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Hemen hemen aynıydı. Ses ve görüntü hemen hemen milisaniyelerle takip ediyordu. Yine şuradan görebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ekran yansıtma ile alakalı bağlantıda problemler yaşayabiliyoruz. Bağlandıktan sonra herhangi bir sıkıntısı kalmıyor. Yine isterseniz kısa yol olarak şuradan uygulama atayabiliyorsunuz. Hemen şöyle menüye girdiğinizde aşağıdan geçiş yapmak için bilginiz olsun. Hemen şöyle Netflix'i bir görelim. Netflix her açılışta şu hatayı veriyor bir kere. E, optimize edilmedi on dört hatası. Tamam dediğinizde Netflix'e tekrardan giriş yapıyor. Bunu her defasında veriyor, her girişte. Biraz can sıkıcı ama ondan yana hani Netflix'e girdikten sonra herhangi bir sıkıntı yaratmadığını belirtebilirim.
Netflix'te de görüntü güzel. Açılış süresi vesaire de güzel. Benim tek merak ettiğim şeylerden birisi e, bu cihazı kullananlar veyahut da alt versiyonları A dört vesaire kullananlar da var. Normal smart televizyonumda şöyle bir herhangi bir filmin üstüne geldiğimde sağ tarafta üstte fragman başlıyordu. Bu cihazda başlamıyor. E, bunun neyden kaynaklandığını bilmiyorum. Smart halindeyken televizyonum buradan fragmanları görebiliyorduk. Bunda ise göremediğimi belirtmek isterim. Netflix'i de gördük. Açılış süresinden de bahsettik. Hemen şöyle çıkış yapalım. Bu şekilde bir tane e, dosya yöneticisiyle karşılaşıyorsunuz. Yine buradan bellekle alakalı bilgileri görebiliyorsunuz. S D kartın avantajı var. Bağladığınızda arka tarafına hani U S B ile vesaire uğraşmak istemiyorsanız, e, kullanabilirsiniz. Hazır şurada görmüşken e, Discord vesaire Zoom gibi uygulamaları çalıştırıyor. Kamera bağlayabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani ben daha doğrusu yaşamadım. Onu da belirtmek isterim. Ekranın üst tarafından hemen dosyalar kısmına tıklarsanız e, oynatıcı ve kolaylıkla dosya uygulamasına erişebiliyorsunuz. Bluetooth ile alakalı ayarları yine Bluetooth simgesinden, Wifi ile alakalı ayarları da Wifi simgesinden kısaca yapabilirsiniz. Anlatacaklarım kısaca bu kadardı. Ben cihazla alakalı memnuniyetimi belirtebilirim. Kısa süre daha önceden kendim ince-, inceleme fırsatı bulduğum Xiaomi Mi S'e göre biraz daha hızlı geldi bana. Tabii ki birazcık süre geçti. Ee, daha öncesinde de, e, basit Android box'lar vardı. Onlara göre kat kat hızlı olduğunu söyleyebilirim. Android televizyonlara göre de kullanım zamanımda daha hızlı olduğunu düşünüyorum. Dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştım cihazı. Kullanım amacınız smart televizyonlarda veyahut da Android televizyonlara kıyasla daha aktif, daha hızlı, daha kullanışlı olduğunu belirtebilirim. Benim için en önemli şeylerden birisi dahili uydu alıcısının olmasıydı. Gerçekten de tepkime süresi olarak hızlı ve beni gerçekten de mutlu ettiğini belirtebilirim. E, fiyat bakımından tabii Android Box'lara e, her geçen gün yenisi ekleniyor. Ben fiyat olarak bir tık daha ucuz olarak beklerken bu fiyatları gördük. Fiyatlar biliyorsunuz kur üzerinden değişkenlik gösterebiliyor. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Herhangi bir hatam olduysa şimdiden özür dilerim. Çünkü daha önce hiç Android Box cihazı inceleme videosu çekmemiştim. Bu da ilk oldu.
Ee, yine bu tarz videolar gelecek arkadaşlar. Smart televizyonla Android Box'ın karşılaştırması, Android Vestel Android televizyonla bu e, Android Box'ın karşılaştırması şeklinde yine videolarla karşınızda olacağım. Gönül rahatlığıyla da tavsiye ederim. E, altını çiziyorum. E, bu cihaz bana inceleme amaçlı gelmişti. Buradan gönderen firmaya teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisi bizzat firma ismini söylemek istemedi reklam olmasın diye. E, biliyorsunuz arkadaşlar, ben böyle şeylerde eğriye eğri, doğruya doğru derim. E, bu da doğru cihazlardan birisi olduğunu belirtebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selametle.